Merhaba arkadaşlar, sarma tarifime hoş geldiniz. Doğu usulü bir sarma olacak. 2 su bardağı suyu, pirinci yıkadım, süzdürdüm. Büyük boy soğan, 3 diş sarımsak olabildiğince ince doğradım ya da rendeden geçirebilirsiniz arkadaşlar. 2 büyük patlıcan, altında da bir tane domates var. Siz domatesi biraz daha fazla katabilirsiniz. Elimde olmadığı için bir tane kattım. Normalde 3 tane domates rahat katıyorum. Patlıcanları da küçük küçük doğradım. Sarma yerine patlıcan sarması yiyoruz diyebilirsiniz. Ama tadı gerçekten enfes olacak. Bir yemek dolusu domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası kattım. Arkadaşlar zeytinyağı katacağım. İsteğe bağlı, ister bir yarım çay bardağı, isterseniz de bir su bardağı katabilirsiniz. Şimdi geldik baharatlara. Bu şekilde bir tatlı kaşığı tuz, bir tutam nane, bir çay kaşığı kimyon, biraz pul biber, biraz da karabiber ekleyeceğim. Ve karışımımı güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Gerçekten tadını beğeneceksiniz. Biraz da bir tatlı kaşığına yakın da sumak ve nar ekşisi ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Sumak ekşileştiriyor. Bilginiz olsun. Daha lezzetli bir hale getiriyor. Nar ekşisi de aynı şekilde. 2 yemek kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı da sumak ekleyeceğim buraya. Sarmamızı hepsini sardım arkadaşlar. Sıkıştıra sıkıştıra. Bu şekilde hepsini sardım, hazırladım. Şimdi tenceremizi alalım. Altına kart yapraklardan yaprak döşüyorum. Ya da yırtılmış yaprakları.
Altına et parçası da koyabilirsiniz. Parça et, kemikli et çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bu şekilde yeterli. Şimdi ben dik şu şekilde dolduracağım. Bu şekilde açılma olmuyor arkadaşlar. Çok daha iyi oluyor. Bu şekilde tamamını dolduracağım. Bu şekilde sarmamız hazır. Gayet lezzetli ve güzel oldu. Sızdırmazı bu şekilde hazırladım. Buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Pişirip veya pişirmeden de önce buzluğa atabilirsiniz. Çok rahat ve çok kolay, pratik oluyor. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur.